Hocam ekran paylaşımı tamam mıdır acaba?
Evet hocam, ekranınızı görüyoruz şu an.
Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar öncelikle. Ben Ayşe Didem Kılıç, Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bu çalışma münferit olarak yaptığım bir çalışmanın ön bulgularını içermektedir. Çalışma konusu ismi fay kili mineralojisinde Sem ve Xrd veri analizlerini kapsamaktadır. Çalışmanın amacı özellikle Anadolu'nun önemli aktif fay zonlarından biri olan ve günümüzde de aktivitesine devam eden Doğu Anadolu fayı üzerinde yaklaşık 77 kilometrelik bir hat boyunca breş, milonit ve fay kili gibi farklı boyutlardaki kayaç türlerinin kapsamaktadır. Bu fay kayalarının deformasyon süreçleri ve fay mekanizmaları ile gelişen alterasyon ve neomineralizasyon özellikleri belirlenmesi amaçlanmıştır. Jeolojik gözlemler, mineralojik tanımlamalar ile fay killerinde özellikle Sem ve Xrd analiz çalışmaları yapılacaktır. Fay kili mineralojisi neden önemlidir? Fay kili mineralojisi özellikle aktif fay zonlarının özelliğini göstermesi bakımından önemlidir. Ayrıca fay bölgelerinde yer alan süreçler hakkında fay kili mineralojisi ve tabii ki mineral kimyasından, jeokimyasından fay oluşum aşamaları ve sonraki fay mekanizması hakkında tahmin ve modellemeler geliştirilebilmektedir.
Sayın hocam, özür dilerim bölüyorum ancak slaytınız ilerlemiyor, bilginiz olsun.
İlerlemiyor mu hocam? Nasıl yapabiliriz? Ben şu anda ikinci ekrandayım.
Hocam tam ekranda mısınız?
Evet, tam ekrandayım hocam.
Tam ekranda ilerlemede bir sıkıntı oluyor sanırım. Gündüz de bazı hocalarımız da oldu. Tam ekrandan çıkarsanız sanırım daha rahat olacaktır. Evet, şu an ikinci sayfa, üçüncü sayfaya geçti.
Çalışmanın amacındayız. Evet, şu anda tamam. Şu anda görebiliyorsunuz hocam, değil mi?
Görüyoruz hocam. İki giriş sayfasını görüyoruz.
Evet, evet. Şimdi bu çalıştığımız fay kayaları ve tabii ki fay zonu, Doğu Anadolu fay zonu, makaslama zonu olarak geçmektedir. Bu makaslama zonu terimi ilk kez Ramsey 1980 tarafından literatüre kazandırılmış bir terimdir. Türkiye'nin iki önemli makaslama zonu, aktivitesini devam eden iki önemli fayı Kuzey Anadolu fay zonu ve Doğu Anadolu fay zonu makaslama zonları olup Elazığ hem Kuzey Anadolu fay zonu, özellikle Bingöl Karlıova bölgesi hem de Doğu Anadolu fay zonu üzerinde aktif tektonizmanın birebir görüldüğü alanlardır ve dolayısıyla yoğun bir kil oluşumu mevcuttur. Daha sonra bu oluşan fay kayalarında fay zonu üzerinde özellikle Bireşten kil boyutuna kadar malzeme ve bunların sebep olduğu bir takım cevherleşmelerle alterasyon zonları gelişmiştir. Fay izleri boyunca yüzeyde ve aktif fay zonlarında genel olarak ince taneli kum, silt ve tane boyutu 2 mikrondan daha az olan çeşitli türlerde killerin var olduğu belirlenmiş olup bu fay killerinin özellikle 25 santigrat dereceden 400 santigrat derece aralığına kadar ve yaklaşık olarak yüzeyden 2 ila 15 kilometre derinliklere kadar var olabildikleri gözlenmiş. Ve dolayısıyla bu çalışmada da DAF zonu, yani Doğu Anadolu fay zonu içerisindeki fay killerinin mineralojisi ve özelliği belirlenmeye çalışılmıştır. Biz yöntem olarak tabii ki iki yöntem uyguladık. Öncelikle jeolojik arazi çalışmalarının hemen akabinde belirlenen lokasyonlardan alınan örnekler üzerinde Xrd analizlerini ve Sem analizlerini yaptık. Bunun için de Fırat Üniversitesi Merkez Laboratuvarımızın olanakları çerçevesinde uygun analiz yöntemleri seçilen örneklere uygulandı. Elde edilen bulguları özetlemek gerekirse Doğu Anadolu bölgesinde tabii birçok fay vardır, iri ufaklı. Doğu Anadolu fay zonu Güney Kol, Kuzey Kol ve Karasu çukurluğu olmak üzere 3 ana bölümden oluşmakta olup günümüzde etkinliğini sürdüren bu fayın yıllık kayma hızı 9 milimetre, 9-10 milimetre civarındadır. Uzunluğu yaklaşık 500 kilometre olan bu fay üzerinde Bingöl Karlova, Ilıca, Elazığ Balu, Malatya Pütürge, Erkenek, Pazarcık ve Amanos segmentleri olarak tanımlanan farklı segmentler bulunmaktadır. Fay zonuna baktığımızda fay zonu içerisinde çok çeşitli kayaç gruplarının yüzeylenmiş olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii kendi içinde ayrıntısı var olan kayaçlar olup genelde volkanik kayaçlar, asitik magmatikler, kum taşı, şeyl, mar, çakıl taşı ve resval kireç taşlarıyla konglomera, kaba taneli kum taşı ve akarsu çökellerine kadar değişen farklı litolojileri barındıran oldukça uzun mesafeler kat edilen bir zondur. Fay zonu deformasyon ve tektonizmanın yoğun olduğu alanlar olduğundan dolayı özellikle fay hareketine bağlı olarak gelişmiş kataklaz olarak adlandırdığımız metamorfizmanın da kısmen gözlendiği kayaç gruplarına eşlik eden fay killeri ve yeni mineral oluşumları gözlenmektedir. Özellikle litolojik birimlerin bileşik boyutta malzemeleriyle iç içe alterasyon minerallerinin yoğunluğu dikkat çekicidir. Alterasyon türlerine biz baktığımızda genel olarak çatlaklar ve boşluklar boyunca gelişen klorit epidot oluşumlarının yanında serizit, kalsit, stiplomelan ve kuars gibi diğer minerallerin var olduğunu gözlemliyoruz. Burada Doğu Anadolu fay zonunun genel jeolojik haritası görülmektedir. Doğu Anadolu fay zonu Hazar Gölü'nü kat ederek yaklaşık kuzeydoğuya doğru eğimli ve düzgün bir şekilde ilerlemekte olup farklı alanlarda segmentlerle kesilmiştir. Gördüğünüz birimlerde işte magmatik birimlerden Elazığ magmatikleri, maden karmaşığı, Gulemanov fiyoliti, Kırk Geçit ve Palu formasyonları gibi magmatikten sedimentere kadar farklı genişliklerde kayaç gruplarının yayılım gösterdiğini görüyoruz. Kırmızıyla çerçeve içerisine aldığımız alan çalışma alanımız ve örneklendirdiğim alanlar. Birkaç fotoğrafı paylaşmak isterim. Burada örneğin fay zonu içerisinden alınmış ve kataklaz dediğimiz daha iri taneli kayaçlardan kil ve bileşik yapıda ki kayaçlara kadar değişen oldukça yoğun tektonizma ve ezilmenin görüldüğü bir alan oluşmuştur. Benzer şekilde özellikle doğrultu atımlı fay zonu yönüne, kayma yönüne paralel gelişmiş silis oluşumları dikkat çekicidir. Aynı şekilde gene Doğu Anadolu fay zonu üzerinde gördüğümüz bu tektonizmaya bağlı olarak gelişmiş farklı alterasyon ve cevherleşmelerin olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada fay hattı içerisinde kayaçlarda yoğun bir ezilme, aynı zamanda bir yönelmenin, hafif bir mineral yönlenmesinin de olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada tipik bir iki kayaç grubu arasında belirlediğimiz bir fay hattından görünüm. Gene çok gündemde olan ve pek çoğumuzun Elazığ vişnesi olarak bildiği mermer oluşumları da gene fay zonu içerisinde gelişmiş, tektonizmaya bağlı olarak gelişmiş kayaç gruplarından biri. Burada mermerler içerisinde yer alan kayaç grupları bölgedeki kayaçların parçalarını içeriyor ve bunlar tektonizmanın etkisiyle yüzeye çıkan hidrotermal sıvıların kayaç parçalarını kaynaştırması sonucu yeni ve bloksu görünümü oldukça zengin ve gösterişli. Burada gördüğünüz gibi alacakaya mermer dediğimiz Elazığ vişne mermerin oluşumuna sebep oluyor. Burada kalsit damarları, yer yer silis damarlarının gelişmiş olduğunu görüyoruz. Tabii kısmen ikincil minerallerin veya alterasyon minerallerinin gelişmiş olması bize kataklastik metamorfizma ki bu metamorfizma fay zonlarının karakteristik metamorfizma türüdür. Fayın hareketine bağlı olarak dokusal ve mineralojik değişimlere sebep olduğunu gözlemledik. Tabii fay kayaların adlandırılmasının esaslarını bir Simpson tarafından 1977 tarafından önerilen fay zonu kayalarının adlandırmasını dikkate alarak yaptık. İnceleme alanında fay kilinden mülonit, breş ve kataklastiğe kadar değişen örneklerden ince kesitler hazırladım.
Şimdi fay kili mineralojisine baktığımız zaman kil minerallerinin tabii farklı sıcaklık ve basınç aralığında değişim gösterdiğini hepimiz biliyoruz. Ancak aynı sıcaklık ve basınç koşulları altında bile değişiklik göstermesi kil minerallerinin ortamın bir pH'ının olduğunu bize işaret ediyor. Doğu Anadolu fay zonu fay killerinin XRD ile belirlenen minerallerinde kaolinit, illit, montmorillonit ve klorit gibi kil minerallerinin var olduğunu gözlemledik. Tabii X ışınları kırınım çekimleri sırasında elde edilen difraktogramlardan itibaren minerallerin tanımlanmalarını American Society for Testing Material kategorisinden yararlanarak yapılmış olup kaolinit mineralinin varlığı sıcaklığın 100 ila 200 santigrat derece arasına ulaştığını göstermekte. Ancak derinlikle kaolinit miktarının değiştiğini belirledik. Özellikle kaolinit minerali derinlik arttıkça bunun sebebi de şu şekilde araştırdığımız kaynaklardan bize elde ettiğimiz bilgilerden derinlerde kaolinit magnezyum ile bir kombinasyon oluşturuyor ve diğer fazlarla gelişen reaksiyonlar sonucunda kaolinit illit ve klorite veya kuvarsla reaksiyon sonucu da propilite dönüşümü oluyor ki bu fay izinden itibaren derinlere inildikçe gözlemlediğimiz diğer kil mineral grupları. Aynı zamanda hidrotermal alterasyon ürünü olan bu mineral epimetamorfizma sırasında silikat minerallerinin alterasyonu sonucu gelişen minerallerin yapısına giren bir özelliğe sahip. Diğer kil minerali illit. İllit tabii sedimenter kayaçların en yaygın kil minerallerinden biri. Burada sedimenter kayaç olarak gözlemlediğimiz bir kırk geçit formasyonu var. Bir de Palu formasyonu var. Ancak bunlardan hariç diğer kayaç gruplarında özellikle maden volkanik karmaşığının sedimenter birimlerinin tabanında da biz illit mineralini belirlemiş olduk ki bu illitin oluşumlarının 400 santigrat derecelik bir sıcaklık ila 2 kilobar bir basıncı işaret ettiğini biliyoruz. Tabii diyajenetik illit oluşumları fayın kestiği litolojik birimlerden kireç taşı ve bazik migmatitlerle ilişkilendirilirken fay killerindeki illit oluşumlarının daha çok hidrotermal kaynaklı olduğunu belirlemiş oldum. Analizi yapılan örnekler içerisinde illit bileşimli kil mineralleri içeren sedimenter kayaçlar, bahsettiğim gibi Palu formasyonu ve Kırkgeçit formasyonu bu litolojilerden biri. İllit mineralizasyonun hem köken kayaçından hem de hidrotermal süreçlerin fay zonu içerisindeki etkinliğinden kaynaklanmış olabileceğini de düşünmek gerekir.
Fay kayalarında yaygın olarak izlenen bir diğer mineral ise kil mineralleri, klorit kil minerali. Özellikle kayaçların çatlak ve oyuklarında yaygın olarak gözlenmekle beraber alterasyon minerali olarak magmatik kayaç grupları içerisinden de gelişmiş olduğunu belirledik. Düşük dereceli metamorfizma koşullarında sıkça görüldüğü ve bu minerallerin sedimenter kayaçlar içerisinde mevcut olması bilinerek klorit mineralinin fay kili örneklerinde yaygın olan türlerden biri olduğunu gözlemlemiş olduk. Xrd ve Sem analiz verilerine baktığımızda analizi yapılan örneklerde hidrotermal akışkanların etkisiyle oluştuğu düşünülen fay killerinin önemli bir bölümünde deformasyon ve alterasyona bağlı değişimlerin olduğunu belirlemiş olduk. Burada Xrd ve Sem görüntüleri görülmekte ve Sem görüntüsünde özellikle kalsit oluşumları net bir şekilde belirgin ki bunu kayaçların el örneklerinde de belirlemiş olduk. Alınan örneklerde karbonat alterasyonu sonucu kalsit minerallerinin gelişmiş olması veya gelişen hidrotermal reaksiyonlarla birlikte kalsit oluşumlarının çökelmiş olması muhtemel. Bunun yanında X-ray difraktometre ile sonuçları teyit ettik. Burada da kalsit minerallerinden kalsitin yanında dolomit, kuvars, feldispat, illit, klorit ve montmorillonit gibi diğer kil mineral fay kili oluşumların var olduğunu belirlemiş olduk. Gene benzer şekilde bir başka örnekte montmorillonit ve illit'in Sem görüntülerini görmektesiniz. Burada tipik dalgalı, kıvrımlı ve yapraksı yapı gösteren montmorillonit kil minerali ile karakteristik levhamsı yapı gösteren bu illit minerali net bir şekilde bize kil oluşumlarını ve kil minerallerini teyit etmekte. Benzer bir analiz bir başka örnekte gene yapılmış Xrd analiz verisinde kalsit ve dolomit minerallerinin yanında feldispat ve diğer kil minerallerinin var olduğunu, simektit, çok az miktarda simektitin var olduğunu belirledim. Bu kalsit ve dolomit mineralleri arasında ters bir orantının varlığı gözlemlendi. Özellikle dolomitin arttığı örneklerde kalsit daha az, bazı örneklerde ise bunun tam tersi olarak dolomit minerali daha az iken kalsit mineralinin arttığını gözlemlemiş olduk. Sonuçlara geldiğimizde özellikle fay zonlarının breş, kataklastik, milonit ve fay kili gibi farklı boyut ve özellikle kayaları, fay kayalarını kapsaması ve Türkiye coğrafyasının fay kinematiği açısından zengin olması nedeniyle Önem arz eden bir çalışma. İncelenen örneklerde porfiroklastlar ve yönlü dokunun gelişmesi, mineral alterasyonları, deformasyon mineralleri, işte Alacakaya mermer örneğinde veya Elazığ vişne mermerinde olduğu gibi farklı görünüme sahip kıvrımların bulunması, yeni mineral oluşumları, karbonat ve silis minerallerinin yaygınlığı, fay zonu kayaç yapılarının tipik özelliği. Doğu Anadolu fayı gibi büyük fay zonları muhtemelen daha zayıf noktaların kesişimini kapsar ve gerilmeye karşı kayaç gruplarının gösterdiği tepkide farklılık sunmaktadır. Tabii bu kuzeydoğu, güneybatı doğrultulu fay ve çatlak sistemleri içerisinde bulunduran bu Doğu Anadolu fay zonu makaslaması, tektonizmaya bağlı olarak hidrotermal akışkanların ve kayaç alterasyonunun sonucu olarak farklı kil mineralleri içermekte ve fay zonu içerisinde genellikle illit, kaolinit, montmorillonit ve klorit grubu kil minerallerinin var olduğu belirlenmiştir. Fay kili örneklerinde yapılan X ışınları difraktometresi analizi ve SEM analizleri birbirleriyle uyumlu olup her iki analizde de kalsit, feldispat, klorit, dolomit ve kuvars minerallerinin mevcut olduğu izlenmiştir. Fay kili fraksiyonu incelemelerinde kloritin bazı örneklerde ağırlıkta olduğu, illit ve montmorillonitin kısmen daha az olduğu, bu politipleri diyajenez ve hidrotermal oluşumların bir sonucudur. Klorit ve montmorillonit ise daha çok hidrotermal kaynaklı olarak düşünülmektedir. Bu tabii çalışma münferit bir çalışma olarak ön bulguları içermektedir. Bunun daha detaylı çalışmasını inşallah bir başka sunumda tekrarlamak isterim. Anlatacaklarım benim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen cevaplamaya hazırım. Hocam biraz hızlı mı anlattım acaba?